Ben sizlerle Akinator oynuyoruz ve başlayalım. Kim olsun arkadaşlar? Ahmet Aga. Hadi. Karakterinin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Evet. Karakterin hiç evlendi mi? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterinin adında E harfi geçiyor mu? Evet, geçiyor. Karakterinin Eurovision şarkı yarışmasına katılmış mıydı? Hayır. Karakterinin internet sayesinde mi ünlü oldu? Herhalde. Karakterin Oha Diyorum kanalıyla bilgisi var mı? Yok. Karakterinin tenis oynuyor mu? Bilmiyorum. Karakterinin iki gözü var mı? Evet. Karakterinin isminde S harfi var mı? Ahmet Aga Official. Hayır. Karakterin bekar mı? Evet. Karakterinin isminde A harfi var mı? Evet. Karakterinin bir hapishanede hapsoldu mu? Hayır. Karakterinin göz bandı var mı? Karakterinin isminde H harfi geçiyor mu? Ahmet, evet. Karakterinin önünde B geçiyor mu? Ahmet. Hayır. Karakterinin güçlerde oynuyor. Güçlerde. Karakterin işler güçlerde oynuyor. Karakterin işler güçlerde oynuyor. Bilmem. Karakterin şeyi ekipten mi? Yok. Karakterinin A M E T A M E A H M E T. Evet. Karakterin şarkıcı mı? Hayır. Evet, abi şarkıcı. Karakterinin sakalı var mı? Hayır. Kim diyor? Bilecek kesin bak. Gözüme vur. Ahmet Aga. Ne? Ahmet Aga'nın bu mu yani profili? Çok değişik. O zaman arkadaşlar ikinci partta beraberiz. Ya da part direkt yapmayı düşünüyorum.
Oyna. Bu sefer bir YouTuber değil de kim olsun? Canlı yayın. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Bilmiyorum ben. Karakterin bayan mı? Hayır. Karakterinin sahnede şarkı söylüyor mu? Evet. Karakterinin ismi 5 harfli mi? C O N C H O N. Bilmem. <laughs> Şimdi saymadım direkt. Karakterinin bir müzik yarışmasında jüri mi? Evet. Yarışması var onun. Karakterinin patates. Nereden bilim ya? Karakterin turuncu saçlı mı? Hayır. Karakterin selfie var mı? Yok. Yok. Hayır. Karakterinin 7 gün reklamında oynadı mı? Hayır. Karakterin hızlı koşar mı? Bilmem. Karakterin hızlı koşar mı bilmiyorum. Ana. Ne yapalım? Niye yapmayalım ya? Herkesin dediği. Minecraft aynen. Karakterin adında E harfi var mı? Minecraft, ay Buraka, Burahan yok. Karakterin isminde iki harfi var mı? Burahan. K dersek oluyor. Herhalde. Karakterin YouTuber mu? Evet. Karakterin de bir harfi var mı? Evet. Karakterin gözlük kullanıyor mu? Hayır. Karakterin ablası var mı? Bilmiyorum. Karakterinin ismi 5 harfli mi? Bu, Ra, B, U, A. Yok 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 yok. Hayır. Hayır. Karakterinin isminde H harfi geçiyor mu? Evet. Karakterin Voice dizisinden mi? Hayır. Karakterin hiç futbol oynarken sakatlandı mı bilmiyorum. Kim lan? Hadi kim lan? Bilemeyecek. Batuhan. Lan Batut bildi lan. Batuhan Çelik değil. Abisi o Burak. Neyse o zaman arkadaşlar, bir videoyu like atmayı unutmayın ve hoşçakalın.